Efendim Multiplayer ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Enis Kirazoğlu, sağ tarafımda Orhun Kayat var.
Merhabalar.
Sol tarafımda Tuncay Arslan var.
Merhaba.
Bugün sizlerle beraber sizden gelen soruları cevapladığımız yeni bir videoyla karşınızdayız. Şimdi bu videonun ilk sorusu şu olsun. Emre Kaymak'tan gelen bir soru. Tekrar bir bakayım. Neden bazı oyunlar bedava ama oyun satışlarla oyun dengesini bozuyorlar diye sormuş. Direkt satsalar daha iyi olmaz mı diye de eklemiş kendisi. Şimdi bazı oyunlar bedava, evet. Ve bazı oyunlar değil. Evet, böyle bir durum var.
<chuckles> Bu kadar falan diyor.
<laughs> Bu tespit çok faydalı olacaktır sizin için diye düşünüyorum.
<chuckles>
Ben şöyle bir giriş yapıyorum izninizle isterseniz. Şimdi bedava oyun yapmanın esprisi şudur. Daha çok kitleye ulaşırsınız her zaman için. İnsanlar sadece download ederek sizin oyununuzu oynayabilirler ve bu size aslında şunu verir. Bir sürü insan senin ürününü oynuyor. Ve senin ürününle etkileşim halinde.
Evet.
Yani normalde ulaşılamayacak rakamlara, mesela paralı bir oyun yapsan ulaşamayacağın rakama, oyun iyi olmasa bile o kadar parası olduğu için indiriltebiliyorsun, ulaşabiliyorsun. Şimdi burada oyun satışta şurada devreye giriyor. Oyun satışta para kazanman gerektiği için devreye giriyor. Yani sen bir oyun yaptın bedavaya, bedavaya şey yapamayacağına göre ya reklam sokacaksın oyun içerisine ki firmalar çok sevmez reklam sokmayı. Çünkü bir noktada tıkanıyorsun reklam soktuğu zaman. Onun yerine ne geliyor? Oyunun içi parayla veya dışarıdan soktuğun parayla bir şekilde oyunun içerisinden bir şey satın almak geliyor devreye. Ve böyle de para kazanıyorsun. Şimdi kritik soru şu. Sen diyorsun ki bu oyunları bedava yapacaklarına böyle paralı yapsınlar, hiç şey yapmasınlar. Ama o zaman şu oluyor, aradaki en büyük fark şu. Birinde oyunu indirip deniyorsun, para harcayıp harcayıp harcamayacağın oyunu oynarken karar veriyorsun.
Evet.
Diğerinde ise oyunu aldıktan sonra, oyunu alırken parayı harcamış oluyorsun ve geri dönüş ihtimali olmuyor. Bu da bazı oyunlar için büyük bir kayıp.
Evet.
Şundan dolayı büyük kayıp, korkabilir insan. O oyunu oynamayabilir. Yani mesela League of Legends bugün paralı olsa komple belki 7 milyon oyuncusu değil de sadece 500 bin oyuncusu olabilirdi. İlk çıkış için söylüyorum. Misal yani. Çünkü insanlar ulan oynar mıyım oynamaz mıyım bilmiyorum deyip oyunu anlayabilirdi. Ama bu tarz oyunlar bağımlılık yarattığı için genel olarak girdikten sonra para harcıyorsunuz ve firmalar da bundan faydalanabiliyor. Çünkü yapıları bağımlılık yaratma üzerine uygun diye düşünüyorum.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Bir de hani para harcıyoruz. Hatta bir oyun fiyatının çok çok daha fazlasını harcıyoruz.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Harcadık mı? Yani asıl para kazandıran oyunlarda bedava oyunlar oluyor.
Evet, yani zaten iyi bir free to play oyun, triple A oyundan daha fazla para kazandırma ihtimali çok yüksek olabiliyor her zaman için. İyi bir free to play ama belki hani toplasanız 5-6 tane vardır böyle oyunlar ama Candy Crush Saga'ların o mobil oyunlardan bahsediyorum. League of Legends'ların falan kazandığı paralar çok yüksek paralar yani.
Atıyorum bugün 5 dolar harcadın, öbür gün 5 dolar harcadın, öbür ay 20 dolar harcadın.
Çok ciddi.
Aynen öyle.
Totalde bir topluyorsun, dünya kadar para harcamışsın.
Ya açık konuşayım, para harcayan var mı? Sizin yorumlarınızı bekliyorum ama benim arkadaşlarım vardı üniversite zamanındayken böyle web oyunları, web browserları o zaman daha popülerdi, web browser oyunları.
Evet.
Şimdi o kadar popüler değiller. Web browser oyunlarını oynuyorlar. Ve öyle paralar harcamış ki abi ayda 250-300 lira harcamış o oyun için ya. Ya oğlum sen kafayı mı yedin yani? Ayda 250-300 lira var ya, ben yemin ediyorum oyun dünyasını baştan keşfederim ya.
Maşallah.
Hani çok yüksek paralar ama orada fark şu. Senin benim gibi insanlar değil onlar. Hani ya oyun kültürü değil, orada bir şey eğleniyor.
Evet.
Ya adam için belki o kumar.
Aynen.
Anladın mı? Zaten iş çok kumara döndü. Farkında mısınız bilmiyorum.
Çok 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 daha.
CSGO çok kumara döndü. Ya kumar dediğim işte kasa açıyorsun, bet atıyorsun, bir şey atıyorsun.
Evet.
Yani bayağı kumar oynuyorsunuz aslında.
Hani bir de bu şey de değil.
Rulete döndü her şey.
Hani daha fazla parası olan insanlar harcıyor da değil. Parası olmayan insanlar da harcıyor.
Tabii tabii.
Hani Normal günlük ihtiyaçlarını belki bir kenara bırakıp ben oyuna para harcayacağım diyor. Farkında olmadan bir bağımlılık oluşuyor onda.
Böyle sıkıntılar var.
Yani free to play piyasası bir noktada özellikle yeni çıkan yapımlarla birlikte, tutan yapımlarla birlikte iyice böyle şeye döndü. Hani insanların dışarıdan para harcadığı ve para harcarken de karşılığında hadi bakalım inşallah bir şey çıkacak dediği ve bunun devamlı olarak pazarlandığı bir ortama döndü. Ne kadar memnun edici bilmiyorum bunu.
Şey vardı bir de, pardon, genel yani çok fazla şey yapmamış olabilir, çok fazla geliştirici yapmamış olabilir ama bunu, ama mesela Hearthstone'la Blizzard yapmıştı.
Ya bir de söyle.
Kişi başına harcanan para diye bir şey hani koymuşlar. Yani bir istatistik paylaşmışlardı. Hani kişi başına 7,5 dolar mı ne gibi bir ücret harcandığını, para harcandığını söylüyor.
Evet. İyi para.
Çok iyi para. Neden çok iyi para? Çünkü hani 20 milyon falan, hani atıyorum şu an o rakamı tam hatırlamıyorum da oyuncu kitlesi var ve hani 19 milyonu para harcamıyor bir de, öyle düşün.
Yüksek bir oyuncu kitlesi var.
Yani 1 milyonluk para harcayan kesim o kadar çok harcıyor ki 19 milyonun da falan filan böldüğün zaman yani 7,5 dolar gibi inanılmaz bir rakam ortaya çıkıyor gibi bir durum var.
<laughs> Peki var mı ekleyeceğim şey?
Şey eklemek istiyorum bir de.
Buyur abi, ekleyin.
Pardon Tunca sen söyle abi, ondan sonra ben...
Tamam, benim ekleyeceğim şu: dijital ortamda artık hani bir şeyler satın almak çok kolaylaştı.
Evet.
Kartını kaydediyor, hatırlamamı ister misin diyor, bak uğraşma diyor.
Evet. Evet.
<laughs>
Hani böyle olduğu zaman bir tık da satın alıyorsun. Ama öbür türlü cebinden çıkaracaksın, sayacaksın. Hani bir şeyler harcadığını daha çok hissediyorsun.
Pratik her şey.
Sana bir de bir şey söyleyeyim mi? Geçenlerde bir yerden bir şey alacağım, tamam mı? Kalkıp hani pantolonuma gidip karta bakıp şey almak yerine girip başka alışveriş yaptığım yerden kartın numarasına baktım. <laughs> Hani anlatabiliyor muyum?
<laughs> Çok üşeniyor insan, evet.
O kadar kolay ki şeyde hani giriyorsun oradan bakıyorsun, ha tamam buymuş deyip o tarafa geçiyorsun, yazıyorsun yani.
Yani bir şey harcadığını fark etmiyorsun artık. Bir tıkla aldığın için almak da kolay oluyor.
Aynen öyle. Ekstra da en son çıkıyor. Bir de şey, arkadaşın yorumu içerisinde dengeyi bozuyorlar diye bir ifade vardı. Sanıyorum birazcık da pay to win tarafıyla bir derdi var arkadaşın.
Evet, onu kastetmiş.
Evet, şey de söyleyeyim yani şu an açıkçası evet hani pay to win açısından böyle bir denge sağlandı. Çok fazla pay to win oyun görmüyor olabiliriz.
Bir dipnot ekleyeyim mi? Pay to win oyunlar zaten belli bir yerden sonra tutunamamaya başlıyor. Öyle bir şey her zaman için var yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hani pay to win birazcık şeye evrildi. Mesela Hearthstone gene en güzel örneğidir onun. Hani bir dünya kartı ulaşamıyorsunuz. Dolayısıyla para harcamak zorunda gibi hissediyorsunuz ama aslında zorunda değilsiniz gibi bir durum var. Hani kötü bir örnektir Hearthstone. Hani şey oynaması ücretsiz olan oyunlar ama mesela öte yandan başka oyunlar vardır. Mesela League of Legends'ı o açıdan ben severim. Hiçbir şekilde pay to win değil. Ya da mesela Path of Exile vardır. Sadece kozmetik ve hani işte şey kasa upgrade'i satar falan filan.
Evet.
Yani hani oyuna etkisi yoktur. O açıdan hani sektör biraz free to play sektörü birazcık olsun. Hani hala kötü örnekleri var ama iyi seviyede. Dengeleri çok oynamıyorlar diye eklemek lazım.
O zaman geçiyorum bir sonraki soruya. Batuhan Küçük Barutçu'dan gelen bir soru var. <clears throat> Aslında hepimizin hani evet niye böyle oyun yok dediğimiz bir şey sormuş. Neden grafiği, hikayesi, oynanışı ve benzeri özellikleri tamamen güzel oluyor? Yani mükemmel bir oyun çıkmıyor. İlla hep bir şeyin eksik olması gerekiyor mu demiş. Mükemmel oyun diye bir şey olmasına imkan yok yani.
Yok.
Çünkü sana göre mükemmel olan bir şey her zaman için başkası için mükemmel olmayacak.
Evet.
Orada şunu sorman lazım. Senin için mükemmel olan bir oyun var mı? Veya senin için mükemmel olan bir oyun var mı? Benim için bu oyun mükemmel dediğim bir oyun var mı? Benim için yok mesela.
Ya işte ya Yok, olamıyor. Yani bir de profesyonel bazda baktığın zaman mesela çocukken sorsanız hani söyleyebileceğim oyunlar muhakkak olabilirdi ama şu an baktığın zaman illaki görüyorsun hani eksiğini gediğini ama mükemmele en yakın oyunlar çok fazla aslında bakarsan.
Bir eksiklerini. Ya var tabii ama işte orada diyorum ya mükemmel hiçbir zaman olamayacak çünkü ya mükemmel diye bir şey olma ihtimali var mı ondan da emin değilim.
Evet.
Yani ne mükemmel olabilir ki tam olarak?
Tabii hiçbir şey mümkün değil.
Olamaz.
İnsan zaten kusurlu bir varlık yani.
Yani bir şey, hepimiz kusurluyuz.
He.
Ben hariç hepimiz.
Şu tipe bakın arkadaşlar, gözünüzü seveyim.
<laughs> Ya şuna bir bakın ya.
<laughs>
<laughs> Pardon Orkun, bir an gaza geldim, sana yüklendim. Bir de şuna bakın. Tamam, devam ediyoruz.
Değil mi? Yok, şey söylemek istiyorum bir de bu arada.
Ha.
Hani mükemmele en yakın mesela ya Witcher 3 için mükemmele yakın bir oyun bence denilebilir. GTA 5 için denebilir.
Denilebilir.
Tabii denilir.
Diablo 2 için mesela ben derim. Yani hani mesela League of Legends belki MOBA tarafında hani o türde bakarsanız belki yani hikaye falan filan diye diğerlerini eklediğiniz için belki girmeyebilir sizin gözünüzde ama hani kendi kulvarlarında baktıklarında hani gayet şey denebilir yani mükemmele yakın.
Ya bir başkası çıkar beğenmez ama bu normal yani.
Evet. Ha tabii aynen öyle. Birazcık şeyle alakalı.
Kendi mükemmelin sana mükemmeldir.
Kriterlerinizle alakalı.
Sıkıntı değil.
O zaman aynı arkadaşım bir sorusu da şu. Birkaç oyun firması bir araya gelip böyle bir şey yapabilir mi? <laughs> Yani böyle yani ne kadar kalabalık, nerede çokluk orada pohluk derler ya.
Evet.
Öyle bir durum söz konusu yani. Hani öyle bir şey, birkaç firma bir araya gelip vizyonları birleştirse bile oyun yapmak biraz da birkaç akılın ortaya koyduğu bir ürün genelde.
Oldu böyle şey.
Çok kalabalık bir akıl ordusu değil. Çünkü ne kadar dediğim gibi kalabalık, mesela ben bir şey yapacağım derim. Başkası ona şunu ekleyelim, başkası bunu ekleyelim zaman o bayağı çöpe dönebilir yani olay.
Tabii.
Genelde birkaç insanın kafasının içinden çıkan fikirleri biz oyun olarak gördüğümüzden dolayı daha sağlıklı olma ihtimali yüksek.
Görüyoruz. Bir de şey var yani firma ismini tek görüyorsunuz diye tek firma zannetmeyin. Başka firmalardan gelen insanlar yani o ekipler aslında çok firmalı aslında gördüğümüz AAA oyunların çoğu.
Tabii tabii. Ya zaten EA, Ubisoft gibi firmalar birden fazla stüdyosuyla birlikte iş yaptırıyorlar.
Ha çok net onlar. Aynen.
Yani çalışıyorlar. O yüzden onu çok üzerine konuşmayalım diye düşünüyorum bunu.
Evet.
Geçiyorum o zaman. Sizce? Ha mesela sizce değil, o soruyu sonra konuşacağız.
Sizce? Tamam.
Developer'dan gelen bir soru var. Neden oyunları hep açık dünya yapmaya çalışıyorlar? Ben de seninle aynı fikirdeyim. Bu aralar çok çekiyorum bu sorudan. Bu soruya çok katılıyorum. Neden son zamanlarda bir furya gibi oldu? Tüm oyunlar açık dünya olmaya başladı. Neden böyle bir ihtiyaç var?
Ya belki hani gelişmenin gereği olarak görüyor olabilirler.
Oyuncu olarak bunun eksikliğini mi hissediyoruz?
Hani artık her şey açık olsun, daha detaylı olsun.
Öyle mi diyorsun?
Hani biraz daha gerçek dünyadaki gibi ona yaklaşalım diye bir görüş olabilir belki.
Ama ben o sefer şöyle katılmıyorum. Ne zaman açık dünya bence işi detaysızlaştırıyor yani. Şundan dolayı detaylandırmayı azaltıyor. Şimdi açık dünya yapmak demek bir sürü şey daha ekliyorsun ve ana vermek istediğin şeyden çalmaya başlıyorsun orada.
Evet.
Yani mesela çok güzel bir gizlilik oyunu düşünün. Tamam mı? Çok güzel bir gizlilik oyunu yapmış adam. Açık dünya yapmış. Açık dünya o kadar özen göstermiş ki normal bölümleri biraz zayıf kalmış. Ve bu zayıf kalma hissiyatı aslında belki de senin o gizlilik deneyimini baltalamaya başlıyor. Sniper Ghost Warrior 3 oynuyoruz mesela.
Evet.
Güzel bir ortam var açık dünya olarak. Teknik kısımlarını geçtim. Güzel ama mesela silahla geziyorsun falan hani ya baltalıyor, anladın mı? O atmosferi, gerçekçiliği, arabaya atlayıp köylülerin arasından gidip o hani operasyon hissini baltalıyor bence.
<clears throat> Ya ben de sevmiyorum sürekli açık dünya yapmalarını ama sanki bir devir değişiyor da artık açık dünya standart haline geliyor gibi de bir şey geliyor.
Evet, burada Ya ben biraz şey mi acaba, süreyi uzatmalıyız ve oyunculara ekstra şeyler vermeliyizin cevabı açık dünya mı acaba oyunlarda?
Biraz.
Hani oyunculara nasıl ekstra şeyler verebiliriz? Ya şimdi şöyle bir şey var. Sana söz edeceğim orada. Single player oyunlarda şöyle bir eksiklik olmaya başladı artık. Çok fazla multiplayer oyun olduğu için ve insanlar multiplayer'e kaymaya başladığı için uzun zamandır zaten single player oyunlarda süreyi uzatma çabası içerisinde.
Evet.
Yani yakın zamanda oynadığım 10 oyunun da süresi 20 saatten aşağı değildi böyle. Hani inanılmaz yani. Normalde 6 saatte bitiyor single hikayeler. Ehe diyorduk. Herifler tokat attı suratımıza. Hepsi uzun.
Evet.
Ama hepsi uzun olmayı hak etmiyor. Öyle bir sıkıntı var.
Öyle bir durum.
Bu yüzden de şöyle bir cevap içince çıkıyor. Bizim yan görev koymamız lazım. Yan hikaye yapmamız lazım. Yan şeyler yazmamız lazım. Adam diyor ki ulan ben bu yan hikayeyi nasıl vereceğim? Yan şeyi nasıl vereceğim? Hadi açık dünya. Hop baba açık dünya yapıyoruz'a döndü galiba iş diyorum.
Ya bir de hepsi birbirine benzemeye başlıyor sonra.
Kesinlikle.
İşte sıkıntı o zaten.
Yani bir oyun çıkıyor, bakıyorsun onu oradan almış, bu buradan, bu buradan diyorsun. Hani hepsi birbirine benziyor gittikçe.
Ya açık dünya yapmak, açık dünya oyunları severim. Ama açık dünya yapmak şu demek değil yani.
Ben de severim.
Oo çok güzel oldu. Hani abi kötü yaptığın zaman da işkenceye dönüyor açık dünya.
Aynen öyle. Rezalete dönüyor ve hani şeyde de çok net katılıyorum sana. İçerik daha fazla içerik yani şey oyuncunun beklentisi de bu açıdan. Ben bu oyunu ne kadar oynarım, kaç saat oynarım diye bakıyor insanlar. Hatta yani ben de dahil olmak üzere çoğu insan şöyle hesaplıyor.
Evet.
Ben bu oyuna 50 lira vereceğim. Ben bu oyunu 20 saat oynar mıyım? Oynamam. O zaman almıyorum falan gibi.
Ben mesela az oynamak isterim. Hani para odaklı değil de hani çok beni yüzlerce saat uğraştırsın istemem. Maksimum 40 saatte bitsin isterim.
Ya 40 saat de çok uzun bir süre.
40 saat maksimum diyorum ama.
40, evet 40 saat uzun. Evet.
Maksimum evet. Ya ben mesela ortamına girebileceğim. Ne yapıyorsun lan?
O ne? Getir getir. Getir o ne? Getir.
<laughs>
Yarım saattir getir getir.
Kulağını çekip buraya.
Getir getir.
<laughs>
Getir.
Ne bu?
Arkadaş bak şimdi bak tam YouTube videosu.
Müdür gibi.
Şimdi YouTube videosu. Bu var abi adamın elinde.
Bu ne lan?
Abi bilmiyor musun bunu? YouTube'un yeni fenomeni.
Ne bu?
Stres çarkı.
Yalnız bu özel planlanmış reklam videosu gibi oldu şimdi. <laughs>
<laughs>
Sadece 15 lira.
Kaç para Orhun?
Şey yapıyor. <laughs> İBAN'ım şu 15 lira yol diyorsun.
<laughs>
Bir dakika, nasıl stres atıyor bu şimdi?
Ya
Ha, olayı ne?
yani.
Nasıl? Gel bakayım, nasıl çeviriyorsun?
Göstersene, ne bu?
Çeviriyor musun?
Aha, gel gel.
Kamera arkasında bir stajyer arkadaşımız var da o kendisi stres çarkı çevirirken düşürdü.
Yani tesbih gibi bir şey mi bu?
Böyle mi çeviriyorsun?
Hızlı bağımlılık yapıyor abi ya.
Böyle mi çeviriyorsun?
Ver bakayım.
Yok.
Nasıl? Çevir bakayım. Ha ver bakayım, dur şimdi çaktım. Oğlum bir saniye şunu şuraya koyabilir misin abi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Böylece stres çarkı videomuzda yok demeyiz arkadaşlar. Bu.
Ne oluyor bu şimdi?
Embesil gibi bakıyorsun sonra ona. <laughs>
Bayağı oturup çamaşır makinesi izlerim, aynı şey gibi.
Evet evet. Evet.
Ah.
Evet, böyle tutacağım.
Daha hızlı bulacağım. Kaç para bu?
Daha hızlı falan.
Ha, ben yolda buldum abi.
<laughs> İyi var.
<laughs> Biliyor musun ama ne kadar olduğunu?
En azından para vermemişsin.
Ha bir dakika, bu çok saçma bir şey.
Aşağı yukarı.
Evet evet.
<laughs> Allah Allah.
Neyse.
Evet, stres çarkıyla programımız devam ediyor.
Neyse.
Video sonunda alırsın.
<laughs>
<laughs> Dayanabilir misin stres çarkısız? Dayanabilirsen devam ediyoruz.
Bunun yerine sana kendama tavsiye ediyorum.
Geçiyorum o zaman bir sonraki soruya efendim. Ha, bak ilginç bir soru var mesela. Bora Çetinkaya'dan gelmiş bir soru. Stres çarkı alır mısın diyor. <laughs> Bir oyun firmasıyla görüşüp bir oyunun devam oyununu siz üstleneceksiniz. Bak ama siz. Hangi oyun olurdu? Hadi bakalım çeviriyorum. Süreniz başladı.
Diablo.
Oo, hemen cevap verdi.
Abi <laughs> stres ol.
<laughs> Süre bitiyor. <laughs> Bak stres çarkı derken bu işte. Hep yanlış yapıyorlar.
Şu an halihazırda çıkacak oyunlar da olabilir mi?
Abi istediğini söyle. Bir sınırlama yok.
Last of Us.
Tamam. Last of Us. Çok büyük sorumluluk altına girdi.
Evet.
Ben çok dandik bir oyunu alırdım. Kimsenin beklentisi yok çünkü.
Doğru.
Army of Two sallıyorum. Kim ölmüş seri yani. Kimsenin umurunda bile değil. Yaparsam kazanırım. Yapamazsam kimse niye yapamadım demez. Bak. Böyle de sorumluluktan kaçan yönümü göstermiş oldum sizlere arkadaşlar. Ama size kolay gelsin. Büyük sorumluluk var altınızda.
Yok, benimki de biraz öyle gibi ama Diablo çok o kadar kötüydü ki. Çok yani Diablo 4'ü biraz toparlarım yani.
Ha, kimse beklemez gerçekten.
Aynen.
Evet, Diablo 4. Are you kidding me?
Yani Diablo 2'ye yaklaştırırım. Diablo 2 kadar iyi yapamıyorum ama Diablo 3'ten iyisini yapacağımı çok net inanıyorum.
<laughs> Yaparım diyorsun.
Çok net.
Yarın başlıyor yapmaya.
<laughs> Bugün ne yarını falan diyorum böyle.
<laughs> Şu an aşağıda açıklama kısmından Diablo 4'ü indirebilirsiniz arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Geçiyorum. Ha bak bu aynı soruyu geçtim. Abi gene ilginç bir soru var mesela. Biraz eğlenceli sorulara gidelim. Sonra bir hardcore soruyla bitiririz videomuzu. Talos Has TV isimli arkadaşımız soruyor. Sizi donduruyorlar. Tamam mı? <laughs> Ve 50 yıl sonra uyanıyorsunuz.
Evet.
Uyandığınızda ilk olarak hangi oyuna ya da oyunlara bakardınız? Hani ne olmuş diye. Başladım.
Ben yeni oyunlara bakardım.
Tam ne ama mesela? Hani merak ettiğim bir serinin oyunu. Hani ama bunu acaba ne yapmışlar diye baktığın ne olurdu? Orhun. Yandın sen, bitti.
Yani benim de aklıma çok bir şey gelmedi ama belki şeye bakardım ya.
Ama 50 sene boyunca devam edecek bir seriye de bakmak istemem yani.
İşte ama şöyle ya 50.
Hala devam ediyor.
senesinde değil ama ne olmuş diye mesela merak edip baktığım bir seri olmaz mı? Abi bu seriyi ne yapmışlar? Ben mesela Witcher'a bakarım banko.
Tabii tabii.
Witcher yapmışlar mı diye bakarım.
Ha bakarım, Witcher'a da bakarım.
GTA. Ya benden çalıp cevap verme kardeşim. GTA yapmışlar diye bakarım. Ne yapmış GTA 25 çıkmış mı falan diye.
Ya
Ama böyle bir sürü oyuna bakabiliriz yani.
İşte hangisini?
evet.
Tonla oyun var.
Sen hangisini merak edersin onu soruyor zaten. Ya senin hani benim aklıma gelen Witcher'la GTA oldu ilk.
Tamam, Witcher'a bakarım. FIFA'lara bakarım.
Değil mi, ne olmuş FIFA'lar diye. FIFA 2070 falan çıkmış mı?
Hayır, çünkü o zamana kadar bayağı bir şeyin gelişmiş olması lazım.
Evet.
Hayır,
İçeride oynuyorsun.
Yani Naughty Dog yeni oyun yapmış mı diye bakarım.
Call of Duty.
Ama söyleyeyim çok çok güzel olmaz mı lan?
Playdead'in oyunlarına bakarım.
50 yıl sonra büyük ihtimalle zaten günümüz gibi oyun teknolojisi olmayacak. Bambaşka bir şeyde oyun oynuyor olacağız yani.
Aynen.
Ve bir uyanıyorsun, oynayabileceğin bir sürü oyun var.
Bence bakacak yer olmayabilir de.
Ben mesela şu an donsam, hadi <laughs> bir dönüyorsun Wasteland'desin böyle, yani şey yok, oyun yok.
Tabii tabii.
Ama hani diyelim ki mevcut durumda koruduk falan. Herkes bunu biliyor. Kabullenilmiş bir durum var. Şöyle bir şey olduğunu düşünsene abi. Çok güzel geldi bana şu anda kulağa. Uyandın 50 yıl sonra, tamam mı? 2017'de dondurdular seni. 2018'den başlıyorsun tüm oyunları oynamaya. Red Dead Redemption 2 çıkmış, 3 çıkmış, GTA hepsi hazır.
Hepsini hazırlamışlar mı?
Makineler kurulu abi. Tık tık tık. Yemin ediyorum lifeless olursun herhalde yani. Ama tabii böyle yaparsam eşim çok kızar ya. Bu olmaz.
<chuckles>
Onunla beraber donmam lazım. Arkadaş bu soru geçersiz. Bu soruyu kabul etmiyorum.
Ben Call of Duty'ye bakardım bu arada.
Öyle mi?
Tabii 3. Dünya Savaşı olmuş mu olmamış mı? Onu nasıl gerçekten yansıtmışlar? Hani eğer arada kaçırdıysam onu yaşamak isterim o tecrübeyi.
<laughs> 5. Dünya Savaşı çıkmış, Allah korusun.
<chuckles>
5. Dünya Savaşı çıkmış. Onun oyununu bile yapmış. O kadar üzerinden geçmiş yani gibi bir durum olabilir belki. İnşallah olmaz da. Şaka olsun diye. Böyle şaka yapmayayım bir daha. Bir sonraki soruya geçiyorum. <laughs> Yusuf Özdemir'den gelsin. Bu da bu programımızın son sorusu olsun. Sizce ünlü ve başarılı film yönetmenleri oyun şirketleriyle çalışmaya başlasa daha kaliteli oyunlar görür müyüz?
Ve filmi değil de oyunu... Önce bu soruyu cevaplayalım da. Mesela Del Toro'yla Kojima'nın bir birlikteliği vardı.
Evet.
Silent Hills'ı yapacaklardı.
Evet.
PT güzel bir demoydu ama olmadı. Ne düşünüyorsunuz?
Şeyde beraber çalışmayacaklar mı Death Stranding? Pardon, şeyle çalışıyorlar.
Yok.
Oyuncuyla çalışıyorlar şeyle. Adını unuttum. Daryl işte.
Norman Reedus'la çalışıyorlar.
Ha, Norman Reedus. Evet.
Ya illa ünlü olmaları değil, sinema yönetmenlerinin bir şekilde içine girmesi mutlaka farklı bir yorum doğuruyor. Yani bu kesin iyi olur diyemeyiz bence ama faydası olur. Örnekleri de var. Zamanında Steven Spielberg'i konuşmuştuk. Medal of Honor serisini yaratan adam aslında o, hani tasarlayan, çıkartan.
Evet. Elliot Assault.
Onun dışında yakın, yani birkaç sene öncesinde Brothers oyunu var. Onu yapan da yine bir yönetmen aslında. Bağımsız sinema yönetmeni. Ünlü biri de değil. Yani bunun örnekleri var aslında.
Var.
Yönetmenin hikayeye kattığı bakış açısı bir oyun yapımcısından daha farklı olabilir diyorsun.
Ya çünkü şu an baktığınızda bütün oyunlar sinemaya örnek alıyor kendini anlatım üslubu
Doğru.
Evet.
olarak.
Dili olarak evet.
Ya bunu sinema yönetmenlerinin işin içine sokmak bence özellikle hikaye odaklı oyunlarda fark yaratacaktır.
Zaten bazı mesela Sam Lake bunun en büyük örneklerinden bir tanesi. Hani hep yönetmenlik tarafını bir şekilde oyunların içinde göstermeye çalışan şeylerden bir tanesi. Adamlardan bir tanesi hani böyle dizi çekiyor, bir şey çekiyor, oyuna entegre ediyor falan.
Evet.
Ama en baba örneği herhalde Kojima. Bayağı yani hani adam oyun içinde tek kamera işte one shot çekerek bir sinematik vermeye çalışıyor falan yani.
Yapıyor. Abi bu arada Benicio Del Toro şeyde trailerında gözükmüyor mu ya? Küçük şey fetüsü kaçıran Benicio Del Toro diye hatırlıyorum.
Benicio Del Toro değil o bir kere. Guillermo Del Toro.
Ha, Benicio Del Toro evet yani Guillermo Del Toro aynen.
Benicio Del Toro oyuncu olan lan. <laughs> Yanacaksın şimdi bak. Stres çarkı. Sana bunun için özel yapıyorum.
Ama sadece öyle kendini mi göstermiş? Şey aynen.
Evet özel tease yapmışlar yani öyle bir şey olmuş diye.
Konami'ye laf olsun diye başka bir şey yani.
Zaten onu Del Toro şey diye paylaşmış işte. Yani fuck you Konami falan gibi bir şeyle <laughs> paylaştı yani Twitter'ından böyle öyle bir şeyle paylaştı.
Aa,
Adam gayet açık ve net olarak söylüyor. Üzülmüş demek ki PT'nin yapmasına. Ben de yönetmenlerin açıkçası özellikle eksik kal yani sinematik olarak eksik yani şimdi her şey hikaye değil. Yani
Evet.
evet.
yönetmen demek hikaye daha iyi olacak anlamına gelmiyor. Fakat mevcut hikayeyi çok daha güzel bir dille anlatabilirsiniz.
Abi.
Yani pek çok oyun var o dili iyi kullanamadığı için güzel hikayeleri anlatamayan.
Tabii canım.
O yüzden başarılı olabilirler.
Yani. Benim işte bitirme tezim şeydi hani sinemasal anlatımın bilgisayar oyunlarında, video oyunlarında kullanılması üzerineydi.
Sen daha hakimsin.
Gerçekten de şey hangi alanlarda birleşiyorlar, hangi alanlarda ayrılıyorlar. Gerçekten birbirinden çok net değerlenebilecek iki disiplin sinema ile oyun. Onu da daha çok göreceğimize, sık göreceğimize inanıyorum.
Bu aynı arkadaşım bu arada devam eden bir sorusu var ama bence zor bir soru.
Çok da yararlı olacak.
Bunu cevaplamamız zor olabilir. Filmi değil de oyunu çıksa daha iyi olur dediğiniz bir yapım var mı? Hani bu film olmuş olmamış, oyun olsa daha iyi olurdu.
Yani uyarlama değil, kendi başına bir film. Film olmasa da oyun olsaydı.
Ha evet aynen öyle. Yani bu zor bir soru gibi geldi.
Ya işte Witcher gerçekleşmiş bir şey o konuda bildiğim kadarıyla. Hani dizisi mi vardı ya da?
Filmi var. Polonya'da yapılmış bir filmi var.
Filmi de var ama mesela filmi olmasaydı da oyunu olsaydı daha iyi olur demişler ve yapmışlar
<laughs> Değil mi?
Ama
gibi.
Yapmışlar yani.
yine uyarlama, hani sırf film mi soruyor, uyarlama da dahil olabilir mi?
Direkt bir örneği var. Yani düşün sen, uyarlama da dahil olsun. Yani sen çok biliyorum kuralcı bir adamsın.
<laughs> Evet.
Net kurallar çizilsin istiyor yani.
Aynen.
İstiyorsan arayıp sorayım.
<laughs>
<laughs> Hocam ne dediniz tam olarak anlayamadık biz burada. Tunca merak ediyor diye.
Düşünüyorum.
<laughs> Ben de bir cevap var zannettim ona göre.
Loading falan diyor böyle.
Ben de aklıma genelde hep şey geliyor.
Ya çünkü filmin de kötü olması gerekiyor o zaman. Filmi keşke yapılmasaydı, oyun olsaydı.
E tabi. Evet. Ya mesela belki Suicide Squad oyun olsa daha mı eğlenceli olur diye düşünüyorum ben de.
Yani kötü filmlerden bulmak lazım.
Aa, evet.
Hani bir sürü villain'la düşmanları patakladırız.
Ama film o kadar kötüydü ki kötü bir oyun çıksa da daha iyi olurmuş gibi geliyor belki bana.
<laughs> Yani hani oyun iyi olması olur ama konsept olarak ilginç geldi bana.
Yani. Evet.
Deadshot kullandın, Joker'i kullandın.
Evet.
Belki böyle bir yukarıdan bakıp böyle Marvel Ultimate Alliance kafasında oynadığın, değiştirdiğin falan.
Evet, sık sık karakter değiştirdiğin ona göre.
Yaptık oldu. Olacağız. Sen var mı bir şey? Senin düşünme.
Yok, aklıma gelmiyor yani.
Değil mi? Zor bir soru diyorum ya. Akla gelmesi zor bir soru ama biz Orhun'la cevapladık bu soruyu.
Evet, zor. Bunu da soralım mı?
<laughs> Sen cevaplayamadın. O zaman arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Stres Çarkı sponsorluğunda videomuz, soru cevap videomuz sonlanmış bulunmakta. Stres Çarkı. İlginç bir şeymiş. Bakalım ne kadar bağımlılık yapacak.
Abi.
Kendinize iyi bakın. Yeni sorularınızı bekliyoruz yorum kısmına. Var mı ekleyeceğiniz bir şey arkadaşlar?
<laughs> Ekleyeceğimiz bir şey yok.
O zaman görüşürüz. Bye bye.
Görüşürüz.
Bye bye.
Kırıldı.
Kırdın kırdın.